Ve yapılacak transferlerle gerçekleşecek olan başkanlık seçimiyle Fenerbahçe'yi hareketli günler beklerken yönetim ise ezeli rakibini 2 transferle susturmaya hazırlanıyor ve 55 milyon euronun verildiği golcü açıklandığı gibi Mourinho'nun yüz yüze görüşüp getirmek için uğraştığı 3 futbolcu da belli oldu. Kimler mi? Evet ama elleriniz dert görmesin. Bir tıkla videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve bitirilmesi istenen, getirilmesi beklenen transfer çalımlarına geçmeden önce başkan adaylığını ilk ortaya atan Hakan Bilal Kutlualp Radyo Gol programına müjdeli gelişmeyi açıklamış. Başkan Ali Koç'a da gereken eleştiriyi yaptığı gibi Acun Ilıcalı ve Aziz Yıldırım hakkında da bir şeyler söyledi. Kutlualp yayında. Bu hafta imzaları teslim edeceğiz inşallah. Fenerbahçe'de mesele kimin başkan olacağı değil, hangi zihniyetin başkan olacağı. Bu zihniyet bir daha Fenerbahçe'nin başına geçmemeli. Gelirse de bizim kuracağımız mekanizmalar ve taraftarların ferasetiyle birlikte kulüpte barınamamalı. Fenerbahçe taraftarlarını uğraştırmayın diyerek başarısız olanların kulübün başında olmaması gerektiğini söylerken transfer konusunda ise Kutlualp, 4 yıldız transferi yapacağız dediler. 6 oyuncu gitti. Bu takıma 10 tane transfer lazım. Fenerbahçe finansal olarak geçen yazdan daha iyi durumda değil dedi ve efsane Aziz Başkan ve Acun Ilıcalı hakkında ise Kutlualp, Aziz Yıldırım'la hiçbir görüşmem olmadı. Konuşmak için beni çağırırlarsa Aziz Yıldırım'ın da Ali Koç'un da ayağına giderim. Aziz Yıldırım'ı ikna edebilirsem beni desteklemesini isterim. O beni ikna ederse ve bunun Fenerbahçe için faydalı olacağını düşünürsem her şeyi yaparım. Ayrıca Acun kardeşim Mourinho ile olmayacağını gördü ve hemen istifa etti. Dürüst ve onurlu bir davranıştı. Kendisini takdir ediyorum. Ali Koç Londra'ya Mourinho'nun ayrılmasının yollarına bakmak için gitmişti. Ayrılığın çok maliyetli olduğunu görünce devam kararı aldı. Tazminat pazarlığı yaptığınız birisiyle Fenerbahçe'nin gelecek sezonki planlamasını yapıyorsunuz. Olmaz ifadelerini kullandı ve transfer haberlerine geçecek olursak, yoğun eleştirilere rağmen koltuğunu korumayı başaran Mourinho, Fenerbahçe'yi şampiyon yapmak için tüm imkanlarını seferber etmiş durumda. 3 isimle görüşmüş. Öyle ki yeni sezonda kadrosunda eksik istemeyen Portekizli hayalindeki takımı kurabilmek için transfer sahasında bizzat ter döküyor.
Kariyerini ortaya koyan Mourinho, istediği oyuncuların transferlerini hızlandırabilmek adına futbolcularla birebir temas kurarak onları Fenerbahçe'ye davet ediyor. Sarı lacivertlilerin başına geçtiği günden beri varlığıyla birçok transferde tercih sebebi olan Mourinho bu kozu yine en güçlü şekilde kullanmaya çalışıyor. Sözleşme şartları kadar Mourinho gibi bir markayla çalışma imkanı da transferde belirleyici rol oynuyor. Portekizli hoca hedefindeki isimlerden Jhon Duran, Sergej Milinkovic-Savic ve Jadon Sancho'yla bizzat görüştü. 21 yaşındaki Kolombiyalı golcü Duran, Mourinho ile görüşme sonrası Sarı lacivertlilere yeşil ışık yaktı. 30 yaşındaki Sırp orta saha Milinkovic-Savic de Portekizli ile çalışmaya sıcak bakıyor. Ancak Mourinho'nun çabaları tek başına yeterli değil. Sarı lacivertli yöneticilerin, oyuncuların kulüplerini de ikna etmesi gerekiyor. Savic için El Hilal'le, Duran için El Nasır'la pazarlıklar sürüyor. Bu arada en güzel haber ise Fenerbahçe hem İlkay Gündoğan hem de Uğurcan Çakır konusunda Galatasaray'a çifte çalım atmaya çalışıyor. Sarı kırmızılı yöneticiler Fenerbahçe'nin hem Uğurcan hem de İlkay konusunda ezeli rakiplerinin çılgın rakamları karşısında ağızları açık kalmış durumda. Bu yüzden her ne kadar hem İlkay hem de Uğurcan'la ilgilenseler de sürekli olarak hayır gündemimizde değiller demeyi tercih ediyorlar. Fenerbahçe son olarak Galatasaray'ın Mertens'in yıllık maaşı olan 4,5 milyon euroyu teklif ettiği İlkay'a yıllık 10 milyon euro önerdi. Uğurcan Çakır için de Galatasaray, Yusuf Demir ve Halil Dervişoğlu artı bir miktar para derken Fenerbahçe direkt 15 milyon euroyu masaya koydu. Gelinen noktada Trabzonspor'da misyonunu tamamladığını düşünen ve İstanbul'da futbol oynamak istediği belirtilen Uğurcan Çakır'ın yerel basına göre evet demesi, okey demesi halinde sarı lacivertli formayı giyeceği haberleştiriliyor. Ayrıca Fenerbahçeli yorumcu Sercan Hamzaoğlu ise Futbol Arena programında teklif götürülen, büyük para verilen isimleri, futbolcuları açıkladı. Hamzaoğlu yayında henüz açıklanmış bir transfer olmasa da perde arkasında önemli hareketlilik var. Görüştüğümüz yöneticiler, menajerler tekliflerin büyüklüğünü doğruluyor. Ama iş sadece para değil. Örneğin Kevin De Bruyne. Yaklaşık bir ay önce Fenerbahçe yönetimi 2 yıl için 30 milyon euro önerdi. Ama o 6 milyon euroya Napoli'yi seçti sözleriyle transferin sadece parayla bitirilmediğini, başka sıkıntıların olduğunu aktarırken Jonathan David konusunda ise Hamzaoğlu, Fenerbahçe Lille sözleşmesi sona eren Jonathan David'e menajerlik ücreti, imza parası ve maaşını kapsayan 3 yıllıkta toplam 55 milyon euroluk sözlü bir teklif sundu. Sarı lacivertliler bu teklif paketiyle oyuncuya ne kadar istekli olduğunu net bir şekilde iletti.
Kanadalı golcünün cephesi ise süreci aceleye getirmek istemedi. Avrupa'dan gelen diğer teklifleri de değerlendiren David, tüm seçenekleri görmeden karar vermeyi düşünmediğini iletti konuşmalarını yaparken, öte yandan orta saha planlarının yanı sıra savunmayı da güçlendirmek isteyen Fenerbahçe yönetimi, sol bek ve stoper rotasyonunun kilit ismi Jayden Oosterwolde için net kararını verdi. Mourinho'nun takımda kalmasını istediği isimlerden Oosterwolde'ye iki talip birden çıktı. İtalya'dan Bologna, İspanya'dan Celta Vigo, Hollandalı için Fenerbahçe'nin kapısını çaldı ancak Sarı lacivertliler 10 milyon avroluk teklifleri hemen geri çevirdi. Oosterwolde'nin sözleşmesinin uzatılması bekleniyor. Bu arada Fenerbahçe'nin geleceğine sevindirici haber geldi. Zammı kaptı. Öyle ki Yusuf Akçiçek'in Fenerbahçe'den mevcut sözleşmesinde yaklaşık 15 milyon euro yıllık kazancı var. Bu da 685 bin TL yapıyor. Altyapıdan çıktığı için ücreti çok aşağıda kaldı. Fenerbahçe oyuncunun 2026'da bitecek sözleşmesini hem uzatacak hem de maddi olarak iyileştirecek. Haber Global'in haberine göre Yusuf'un yıllık ücreti 850 bin euro, yani yaklaşık 39 milyon TL olacak. Gerçekten iyi para. Genç oyuncuya Avrupa'dan da ilgi var ama kulübe henüz resmi bir teklif yok. Mourinho ilk geldiği sene Yusuf Akçiçek'in satılmasını engellemişti. Şimdi Yusuf kendini bulmuş, yerinde performansını gösteriyorken Mourinho galiba onun şimdi satılmasını hiç istemeyecektir.